Bundan on beş ile yirmi yıl arası kadar önce Seyit Torun denilen bir belediye başkanı vardı. Derenin içi dere gibiydi. Sonra arkadaş böyle yaptı derenin içini. Banyo fayansı döşer gibi taş döşediler. O zaman halkımıza maliyeti dört milyon lira civarında idi. Bakın ördeklere, pelikan mı ördek mi? Sonra ne oldu? Sonra işte dere böyle. Ne kuşlara faydası var ne insanlara. Ama Seyit Torun neymiş? Nevzat Akatan'ın ona kişisel bilmem neyi varmış. Ne alakası var benim paramı harcayan, yanlış harcayan adamla?